Merhabalar Hayriye Mutfağım'dan son bir bayramın sonuncu gününde sizinle şöyle bir arkadaşlar böreğimiz hazır yufkam vardı su böreği tadında. Buna büzgü böreği diyorum arkadaşlar. Yapılma şeklinde paylaştım Hayriye Mutfağım'dan sizinle. Kolanızın, çayınızın yanına sayfama atmak istedim. Kaşar, beyaz peynir, maydanoz, soğan. Soğan da hangisini tercih ederseniz, ben daha çok yeşil soğanı biraz tercih ettim. Ve büzgü büzgü koyup sosunu ayrı 3-4 tane yumurta yapıyorsunuz. Ve basit görünüyor ama büzgülerini, her büzgüsüne peynirleri koyuyoruz ve sosunu da sodanız varsa biraz soda, ılık su, süt, ılık süt, kaşar peynir, normal peynir. Böyle bir börek tarifimle geldim. Sayfalarda mutlaka paylaşmışlardır, vardır. Bir iki defa da karşılaşmıştım ben hatta. Bu böreği ben denedim ve güzel oldu. Siz de denemek isterseniz Hayriye Mutfağımdan ve kanalımdan beni tercih eder, izler. Evet, biraz ortasından aldım. Kenarlar da güzel kızarmış. Biraz kuru gözüküyor ama içi puful puful arkadaşlar. Sıcağıyla daha bir böyle kalıp gibi çıkıyor. Su böreğiyle hemen uğraşmadan ve bu böreğinizi sıcak sıcak tüketebilirsiniz. Sıcak, soğuk Hayriye Mutfağımda. Ve bir de sunumunu, servisini tamamen paylaşmıyorum. Sunumunu paylaşayım dedim. Kenarlarda böyle. Ve sosunu anlatıyordum. 4 tane yumurta böreğinize göre çırpıp 3 tane ben kullandım. Süt olduğu için hamur olmasın diye arkadaşlar. Her zaman için yumurta fazla da olsa sakıncalı değil. 4 tane de koyabilirsiniz. Benim yumurtalarım büyük olduğu için 3 tane tercih ettim. Sütümü, <clears throat> ılık suyumu ve sodanızı ılık su yerine soda da kullanabilirsiniz Hayriye Mutfağından. Ve peynirinizi de maydanozlu beyaz peynir, kaşar ve güzel bir börek, güzel bir tarif yapmak isteyene sabah kahvaltılarına sıcacık veya akşam da tercih edebilirsiniz. Ve hafif ve ağır değil arkadaşlar. Hoşçakalın Hayriye Mutfağımdan. Sevgili değerli, diğer tabakları da ayrı koyacağız. Bu kadar fazla koymuyorum. Çekim yapmak için koydum arkadaşlar. Böyle düzgün koyalım.
Sunumumuzu böyle, evet, böyle bir kayık, böyle bir tabağa koyduk. Cam tabağa tercih ettik. Hoşça kalın. Hayriye Mutfağımdan bir hazır yufkadan büzgülü su böreği tarzında soslu börek tarifi. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Hayırlı bayramlar diliyorum Hayriye Mutfağımdan ve kanalıma, her emeğime olduğu gibi bunu da mutlaka ki paylaşmayı, iki tane vlog video paylaşacağım arkadaşlar. Hoşça kalın, hayırlı kalın, hayırlı bayramlar diliyorum Hayriye Mutfağımda. Kaşarlı, beyaz peynirli, maydanozlu ve soğanlı ince ince soğanı kesiyoruz veya yeşil soğanınız da öyle. Hazır yufkadan börek, büzgülü ve su böreği tadında. Hoşça kalın.